onuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz altı Düşler Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Düşler Yayınları sayfa yüz altı Metni anlama ve çözümleme bir. Okuduğunuz metindeki kahramanlardan aşağıda verilenlerin temel özelliklerinizi yazınız. Üşenk. Cevap, Cihan padişahıdır, akıllı ve adaletlidir. Başı akıl ve yüreği adaletle dolu olarak kırk yıl padişahlık etmiştir. Demircilik sanatında maharetlidir. Cemşid. Cevap, adaletli, güçlü, yetenekli lider özelliklerine sahip biridir. İkinci Şehname'de övülmeyen hükümdar kimdir? Niçin övülmemiştir? Anlatınız. Cevap, Dahak'tır. Çünkü adaleti ortadan kaldırmıştır. Bilgilileri devletten uzaklaştırmış, bilgisizler ve ehliyetsizler devleti yönetmeye başlamıştır. Üçüncü metnin temasını ve konusunu söyleyiniz. Cevap, metnin teması adaletin önemidir. İyi yöneticilerin halk tarafından nasıl sevildikleri, ehliyetsiz, bilgisizlerin devlet kademesinde yer alması ise konudur. Dördüncü A, metnin anlatıcısı kimdir? Bu anlatıcının bakış açısı nedir? Cevap, metnin anlatıcısı üçüncü tekil şahıstır. Kahramanların bütün özelliklerini psikolojik özelliklerine aktardığı için de tanrısal yani hakim bakış açısı vardır. B. Metindeki anlatıcı ve bakış açısı metnin anlatımını nasıl etkilemiştir? Cevap, metinde yer alan kahramanların bütün özelliklerini ayrıntılarıyla öğrenmemizi sağlamaktadır. Metin daha akıcı ve masalsı bir özelliğe sahip hale gelmiştir. Beşinci metinden İran milli kimliği ile ilgili hangi değerler yansımaktadır? Bu değerler daha çok hangi duygularla ilgilidir? Açıklayınız. Cevap, Firdevsi İran halk geleneğinde anlatıla gelen destansı tarihi olayları derleyerek Şehname'yi yazmıştır. Mesnevi türünde aruz kalıbıyla yazılan eser, elli bin beytin üzerinde bir hacme sahiptir. İran mitolojisinin temel kaynaklarından olan Şehname'de her yenilgiden sonra tekrar bir araya gelen milli bir ruhun tasviri yapılmıştır. Altıncı metindeki toplumsal ve kültürel değerlerin günümüz toplumları açısından neler ifade ettiğini söyleyiniz. Cevap, metinde adalet, bilgililere yeteneklilere değer verilmesi gibi niteliklerin toplum içinde gereken teveccühü görmesini görürüz.
yedinci. Okuduğunuz metindeki olağanüstülüklere örnek gösteriniz. Cevap: Acem padişahlarının ilki olan ve otuz yıl saltanat süren Kiyemers'in tahta geçmesi ve Ehrimen adlı ifritin onu kıskanması. Hüşeng ve Kiyemers'in Kara Dev'e karşı savaş yapmak için hazırlanmaları. Cemşit tahta çıkınca herkes, onun adaleti sayesinde rahata kavuştu. Devler, periler, kuşlar hep onun buyruğuna girdi kısmında da olağanüstülük örnekleri görünür. sekizinci. Dünya, baştan başa, aslı olmayan bir masaldan başka bir şey değildir. O hiç kimseye kalmaz, iletisiyle anlatılmak istenen nedir? Anlatınız. Cevap: Dünyanın gelip geçiciliği anlatılır. Bu dünyada hırslı insanların doymak bilmeyen açgözlülerin bir gün tek sahip olacakları şeyin kara toprak olacağı anlatılmaktadır. onuncu Sınıf Düşler Yayıncılık Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa yüz altı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.